Dostlar merhabalar. Şimdi aracımızda 1.5 yazılımını yükledik. Bundan önceki yazılımda 1.4 yazılımımız vardı. 1.4 yazılımında anahtarsız giriş yaptığımız zaman araçta bilgisayarların hızlı açılmadığını biliyorduk. Bu yüzden dolayı genelde aracımızı yaklaşık bir 10-15 metre uzaktan kumandayla açarak aracımızın bilgisayarının açılmasını bekliyorduk. Şu an 1.5 yazılımına ben de yaklaşık 2 ay oldu geçtim. 1.5 yazılımından sonra aracımıza istediğimiz gibi anahtarsız şekilde binebiliriz. Bunun kolaylığını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir şekilde aracınız size uyarı ya da ikaz ya da arıza gibi durumlara geçiş yapmıyor. Anahtarsız girişi 1.5 yazılımı yükledikten sonra stabil olarak çalıştığını test ettim. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi aracımı anahtarsız giriş özelliği olarak kullanmak istiyorum. Size şöyle göstereyim şu açıdan. Şimdi aracımıza binmek için arkadaşlar koldaki boşluğa elimizi yerleştirmemiz yeterli olacak aracı açmamız için. Bakın yerleştiriyorum. Gördü. Çektim elimi veya asılabilirim direkt doğrudan. Kapımızı açtım. Aracıma bindim. Araçtan indiğim zaman anahtarsız girişten yine şuradaki 3 çizgiye dokunarak aracımızı kilitleyebiliriz. 3 çizgiye dokunduk. Aracımızı kilitledik. Böylece cebinizden hiçbir şekilde anahtarı çıkarmadan bu işlemi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Sağ taraftan kilitlediniz. Soldan anahtarsız giriş olarak da açabilirsiniz. Onu da göstereyim size. Böyle açtık. Tekrar kapattık. Buradan da aracımızı kilitleyebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi anahtarsız girişte aracımızı kilitledik. Anahtarsız girişte açabiliyoruz. Peki anahtarla kilitlediğimiz zaman anahtarsız giriş olarak açabilir miyiz? Onun da testini birlikte yapalım. Şimdi önce kumandayla arabamı açıyorum. Açtım. Şimdi tekrar kumandayla aracımı kilitliyorum. Kumandayla aracımı kilitledikten sonra şimdi anahtarsız giriş olarak aracımı açıp açmayacağımı deneyeceğim. Cebime anahtarı koydum. Şimdi kumandayla kilitlediğim aracımı anahtarsız girişle açıyorum. Gördüğünüz gibi açılıyor. Tekrar aracı kilitliyorum. Şimdi burada sadece şunu söylemek istiyorum sizlere arkadaşlar. Anahtarsız girişi sadece size bir kez izin veriyor. Örnek veriyorum. Yani örnek veriyorum. Anahtarsız girişte aracınızı kilitlediniz. Bagajınızı açmak istiyorsunuz. Geldiniz. Dokundunuz. Bagajınız açıldı. Şimdi tekrar kapatalım bagajımızı.
Bagajı tekrar kapattık. Şimdi bir kez kullandık biz bunu. Şimdi aracımıza tekrar geldik. Aracın komple açılmasını anahtarsız girişte deneyeceğiz. Deniyoruz. Bakın açılmıyor arkadaşlar. Sol tarafa geçeyim. Direksiyon tarafına. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bu önemli. Yani TOGG aracı anahtarsız girişi sadece bir kez izin veriyor. Yani bagajda kullanırsanız eğer siz bunu, bagajınıza eşyayı koydunuz. Daha sonra araca binmek istediniz. Araç açılmıyor. Niye açılmıyor? İşte stabil çalışmıyor gibi mantıkla düşünmeyin. Aslında bunun yazılımı bu şekilde. Aracın bagajını anahtarsız açarsanız eğer aracın içerisine anahtarsız binemezsiniz. Anahtarla binmeniz lazım. Ya da aracın bagajını değil de aracın kapısını anahtarsız açın. Ondan sonra gelin bagajı açın. Buna dikkat ederseniz bu sizin artık kullanım alışkanlığınıza göre değişiklik gösterir. Benim şimdilik anlatacaklarım bunlar anahtarsız girişle alakalı. Herkese bol enerjiler, iyi günler diliyorum. Hoşçakalın.